Selamlar arkadaşlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bugün nihayet sürekli adını duyduğumuz, sürekli biraz biraz kullandığımız ama bir türlü tam olarak görmediğimiz offset komutunu işleyeceğiz. Komutumuzun yeri Modify menüsünde arkadaşlar. Sağ alttaki komut. Kısa yolu O Enter. Daha önce zaten yaptığımız örneklerde hep konuşuyorduk. Offset komutu arkadaşlar bir <clears throat> öteleme diye Türkçe'ye belki çevirebileceğimiz bir işlem yapıyor. Yani bir objeyi mesela bu birkaç tane örnek verelim daha iyi anlayabilmek adına. Mesela bir tane yay, bir tane line, bir tane dikdörtgen, bir tane de circle çizeyim. Bu bütün objeleri offset komutuna uyguladığımda ne gibi tepkiler veriyorlar hemen bakalım. O enter diyerek komuta giriyorum arkadaşlar. Öncelikle bana ötelemek istediğim mesafeyi, ötelemek veya bu arada bunu paralelini oluşturmak diye de düşünebiliriz. Tabii tam doğru hepsi karşılamıyor yaptığı olayı. O yüzden göstererek size sunmak istiyorum. Öncelikle ne kadar ötelemek istediğimizi soruyor. Ne kadar bir et kalınlığı oluşturmak istiyoruz. Ne kadar bir paraleller arasında mesafe oluşturmak istiyoruz. Bunların hepsini bu mantıkla düşünebilirsiniz. Mesela diyorum ki ben 5 birim bir öteleme istiyorum. Bundan sonra bana objemi seçmemi söylüyor. Bir tane objeyi seçiyorum bakın. Line objesini seçtim. Ne tarafa 5 birim ötelemek istersin diye soruyor. Bakın şu an öteleme işlemini yapabiliyorum. Fakat çok çok ince bir et kalınlığı oluşuyor. Çünkü çizgilerimin boyu çok büyükmüş düşündüğümden. Dolayısıyla tekrar komuta girerek 50 birim dedim. Daha rahat görmemizi sağlayacak. Evet, gördüğünüz gibi bakın 50 birim bir arada mesafe bırakarak sağ tarafa mı ya da yukarı tarafa mı bakış açısına göre değişir tabii ki. Veya iç tarafa mı, sol tarafa mı, aşağı tarafa mı ötelemek istersin. Yani siz mouse'unuzu ne tarafa götürürseniz gördüğünüz gibi o tarafa öteleyecek. Ve ne zaman nereye tıklarsanız daha doğrusu o tarafta komutu oluşturarak bitirecek. Üst tarafa bakın bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çizgimi sağa doğru öteledi. Escape'e bastım komuttan çıkmak için arkadaşlar. Tekrar O Enter dedim komuta girmek için. Biraz daha büyütelim mesafeyi. 100 Enter diyorum bu sefer. Yine objemi seçmemi söylüyor. Bakın bu kez bir dikdörtgen seçiyorum. Bakın çizgide objenin direkt olarak paralelini oluştururken dikdörtgende farklı bir tepki veriyor. İçeri veya dışarı doğru bir et kalınlığı oluşturmamı sağlıyor gördüğünüz gibi. İçeri bir et kalınlığı oluşturuyorum. Veya seçip tekrar dışarı bir et kalınlığı oluşturabilirim. Siz Enter'a veya Escape'e basana kadar komut devam edecektir. İstediğiniz objeyi seçerek yeni bir öteleme oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde bakın yaya içeri veya dışarı doğru öteleme veya daireye dışarı içeri öteleme verebiliyorum.
Gördüğünüz gibi offset komutu öteleme, paralelini oluşturma, et kalınlığı oluşturma şeklinde anlaşılabilir. Peki bu hazır şekiller dışında daha custom bir şekil kullanmak istersek, yani kendi çizdiğimiz bir şekil kullanmak istersek, mesela daha önceki örneklerimizde kullandığımız şu şekilde düşünelim. Rectangle enter dedim arkadaşlar. Yani reg enter dedim. 0,0 enter dedim ve 1000,500 diyorum mesela. Bunu x enter'la patlatıyorum. Şu iki çizgiyi seçip siliyorum. Ve F enter'la bu uçla bu ucu birleştiriyorum. Yine bu uçla bu ucu birleştiriyorum. Diyelim ki böyle bir şekilde et kalınlığı vermek istiyoruz. Yani offset vermek istiyoruz. Ötelemek istiyoruz. Daha önceki bir örnekte yapmıştık bunu hatırlarsanız. Şu an offset komutunu uygularsam bakın 100 enter dedim. Herhangi bir çizgiye tıkladığımda bakın sadece o çizgiyi ötelediğini görüyorum. Bu doğru bir metot değil. Dolayısıyla objelerimin hepsini seçip J enter diyerek, yani join diyerek objelerimi birleştirmem gerekiyor. Bir sonraki derste bu komutu daha ayrıntılı olarak göreceğiz. Veya bakın objelerin hepsini seçtim. Modify'ın altından join komutunu buluyorum ve bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi obje artık bir tane obje oluyor. Bütün gördüğünüz obje. Ve O enter dediğimde şimdi offset komutuna girdiğimde 100 enter dediğimde ve objeyi seçtiğimde gördüğünüz gibi bütün objeyi birden öteleyebiliyorum. Aynı şeyin tersini de isteyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek verelim. Rectangle enter dedim. 0'a 0'dan 100,50'lik bir dikdörtgen çizdim. Mesela bu kez şöyle diyelim. Şu çizginin burada paralelini oluşturmak istiyorum. Mesela 20 birimde bir şuraya, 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 şuraya birer paralel atmak istiyorum. Bu durumda offset komutuna girdiğim zaman ve 20 dediğim zaman bakın dikdörtgeni seçtiğimde bütün dikdörtgeni içeri offsetleyecekken veya dışarı offsetleyecekken bu sefer explode komutuyla bu objeyi patlatırsak offset'e girdiğimde 20 enter dediğimde sadece bu objeyi seç ve buraya ötele, seç, ötele, seç, ötele ve seç, ötele diyebilirim. Gördüğünüz gibi iki şekilde de kullanılabilir. Yani eğer tek bir çizgiyi ötelemek istiyorsanız explode'la patlatmanız gerekiyor bileşik çizgiyi. Eğer birden fazla çizgiyi bir anda ötelemek istiyorsanız, offsetlemek istiyorsanız join komutuyla birleştirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Peki bir de sırasını son kez tekrar hatırlatıp komutun konuyu kapatmak istiyorum. O enter dedikten sonra bakın O enter ile komuta girdikten sonra bir mesafe belirliyoruz. Mesela 10 enter dedim. Bundan sonra objeyi seçiyoruz ve tarafımızı seçiyoruz. Mouse'umuzu işte iki tarafa da götürdüğümüzde bize bir ön izleme sağlıyor. Bu arada 2014'ten önceki, 2013'ten önceki versiyonları kullanıyorsanız bu ön izlemeyi göremeyebilirsiniz. Korkmayın, sadece tarafa tıklamanız yeterli olacaktır. Seçtim, Tarafa tıkladım. Bakın bu sırayı asla unutmayın. O enter, mesafe enter, objeyi seç, taraf seç. Bundan sonra hep obje seç, taraf seç şeklinde ilerliyor. Yani öğrencilerimden gördüğüm kadarıyla şu ana kadar hep bu taraf seçme karıştırılır. Bu yüzden lütfen ona dikkat edin. Bir de offset'e girildiğinde ilk başta obje seçilmez, yine karıştırılan bir şeydir. İlk başta her zaman mesafe girilir. Yani komuta gir, mesafe gir, objeyi seç, taraf seç şeklinde bir sırada kullanmamız gerekmektedir. Eğer unutuyorsak bu sıralamayı not alalım. Bir dahaki karşılaştığımızda da sıkıntı yaşamayalım. Peki dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Offset komutu bu şekilde çalışıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim. Eğer videomuzu yararlı bulduysanız like butonuna basarak videomuzu beğenebilirsiniz. Subscribe butonuna basarak kanalımıza yazılabilirsiniz ve yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yakınkampüs.com sitemizi ziyaret ederek de bütün derslerimizden haberdar olabilirsiniz. Site bir süredir update edilmiyor. Bir yeniliğe gidiyoruz. Sitemizi değiştireceğiz. Bu nedenle update edilmiyor ama siz bakmaya devam edin. Yakın bir zamanda yenilenecektir. Teşekkürler. Görüşmek üzere.